Dalga geçiyor bir de benimle. Bas git gözümün önünden.
Temizlikçin duyacak diye korkuyorsun. Hele bir de armağanı düşün.
Benden koparttıklarına yetin Baran. Dahasını arama. Ateşle oynarsın. Çık git şimdi.
Ateşten yanacak olan korksun.
Yeliz! Yeliz! Yeliz iyi misin ablacığım, ne oldu?
<laughs> İyiyim, iyiyim, harikayım hatta. Sayende harikayım. Senin yüzünden. Her şey senin yüzünden ama acısını çekmek bana kaldı. Sen aldattın beni. Sen boynuzladın beni ama ben suçlu oldum. Belki de katil. Ceyhun bitkisel hayata girdi. İyileşir mi? Geri gelir mi bilmem. Kimse bilmiyor. Nasıl yaşayacağım bana? Nasıl yaşayacağım bana? Söyle bunu nasıl taşıyacağım söyle. Hadi beni teselli et yine. Hadi.
Hastanedeki Osman Başhekim'i bir arasana Eylül. Ben hiç beğenmedim halini.
Tamam. Önce bir elini yüzünü yıkayalım, bir sakinleştirici iğne yaptıralım.
Ne fısırdaşıyorsunuz yine?
Ablacığım. Ablacığım tamam. Tamam, ben sana her şeyi anlatacağım. Önce bir sakin ol. Ha? Gel elini yüzünü yıkayalım.
Bırak beni. Gelme demedim mi sana? Git buradan.
Allah'tan umut kesilmez dedi işte doktor.
Hadi.
Hadi ablacığım. Hadi. Hadi ablacığım. Hem yürüyelim hem konuşalım.
Evet Yeliz'ciğim, bizi dinle. İstersen eve gidelim, orada konuşalım.
Konuşmak ha? Konuşmak. Hadi bakalım gel konuşalım. Sen kal. Hadi gel.
Yeliz dur.
Sana gelme dedim.
Tamam.
Yeliz izin ver ben kullanayım ne olur.
Hala ben, ben, ben. Sen her şeyi doğru yapıyorsun değil mi?
Yeliz yemin ederim Ceyhun'la benim ilişkim yoktu. Hiç olmadı. Aklımdan bile geçmedi.
Yalan söyleme.
İnme hiç. Böyle devam et. DK 920 benim arabayı aldı Yeliz. Armi de yanında.
Ne oluyor?
Sorma, yetiş. Hadi.
İnşallah kendi başlarını da yerler. İnemezler o arabadan.
Yeliz böyle konuşamayız biliyorsun değil mi? Yeliz. Yeliz çek şunu kenara, istediğin kadar bağır çağır.
Ceyhun'la da böyle geliyorduk işte. Seninle yüzleşmeye geliyorduk. Ne hissettiğini anladın mı sevgilinin? Ama en azından o dürüsttü. Her şeyi anladığımı söyleyince ilişkinizi saklamaya devam etmedi.
Ya deli olacağım ya. İlişkimiz yoktu kızım bizim, yoktu. Dinlemiyorsun ki beni.
Aç Armi'yi, aç.
Yeliz. Yeliz yeter. Yeter ne olur frene bas.
Öleceğiz abla. İkimiz de öleceğiz. Bari şu anda yalan söyleme bana. Kabul edeceksin. Seni aldattım, sevgilini elinden aldım diyeceksin. Ben de duyacağım.
Ben seni aldatmadım. Yeliz. Yeliz. Yeliz ablacığım bildiğim her şey üzerine yemin ederim ki ben seni aldatmadım.
Yalan. Yalan, yalan!
Ne yapıyor bu kız?
Ceyhun'un ilgisinden haberim bile olmadı. Fark etmedim bile. Fark etsem tedbirini almaz mıydım? Daha yeni söyledi. Ozan'ı duyunca söyledi. Kendi kafasında benim de onu sevdiğime inanmış. Ben seni aldatabilir miyim?
Ozan'ı da kullanmışsın. Ceyhun'u unutabilmek için. Ama yapamamışsın, öyle söyledi Ceyhun.
Ya hepsi onun uydurması.
Nasıl olsa kendini savunamaz değil mi? O oldu da diyorsundur sen. Yüzleşemeyeceğin için seviniyorsundur da. Ya madem bu kadar önemsizdi senin için. Neden aklını çeldin? Neden bunlara sebep oldun? Ya ne istedin benden ya? Ne istedin? Bitti artık. Bitti, her şey bitti. <laughs>
Ablam yapma ne olur.
Bırak! Çekil! Herkes bana zarar veriyor. Her şey benim üzerime geliyor.
Yapma.
Neden? Neden? Neden?
Ozan, Ozan yardım et.
Tamam Yeliz. Tamam canım. Tamam. Hadi gel benimle. Hadi.
Yeliz.
Git buradan! Git!
Armi sen bana bırak. Ben onu sakinleştireceğim.
Seni hiç dinlemez.
Ona göre bu davanın diğer mağduru benim. Benim ona ulaşmam daha kolay. Dışarıdan biriyle paylaşmak bazen daha kolaydır. Güven bana. Uzaklaş lütfen. Hadi lütfen. Merak etme. Sakinleştireceğim ben onu. Ama sen ona görünme. Benim arabayı al git. Anahtar üzerinde.
Ne? Ne diyeceksin ha? Sen neden kaldın? Sen neden buradasın? Seni de aldatmadılar mı? Bana onu mu savunacaksın bir de?
Bence ablanı sana savunmama ihtiyacın yok. Eminim ki aslında içinde bir yerde bir yanın ablanın sana asla böyle bir ihaneti yapamayacağını biliyor.
Fotoğrafı görmedin sen. Görsen sevgilinden bu kadar emin olmazdın.
Armağan anlattı bana. Fotoğrafın nasıl çekildiğini de.
Daha 6 aydır birlikteydiniz hani. Ondan nasıl bu kadar eminsin?
Onu yeteri kadar tanıdım. Hem size olan sevgisine, fedakarlığına defalarca tanık oldum. O sizi üzmektense benden, kendinden bile geçmeye hazırdı. Ceyhun sana kendi doğrusunu söylemiş. 2 yıldır çok şey atlatmışlar. Zor zamanlarını paylaşmışlar. Ve Ceyhun zamanla Armağan'dan gördüğü yakınlığı yanlış yorumlamış. Ablanın bunu fark edememesi normal. Çünkü o kadar bakmamıştır Ceyhun'a. Bunca zaman her şeyi paylaştık biz onunla. Ceyhun'dan her zaman minnetle söz etti. Ama bir kere bile, bir saniye bile gözlerinde minnetten fazlasını görmedim. Görseydim anlardım Yeliz.
Ben onu çok seviyordum. Daha 2 gün öncesine kadar evlilik hayallerim vardı. Şimdi yine... <laughs> Yine her şeyimi kaybettim. Yine sıfırdayım. Neden ben hep sıfırdayım ha? Neden hep aynı yere dönüyorum? <laughs>
Ne diyebilirim ki? Babamın bir sözü vardı. 7 kez düşersen 8 kez kalk. İnan bunlar bir tek sana olmuyor. Hayat bazen herkesi zaman zaman yere yapıştırır. Ama sen güçlü bir kızsın.
Bıktım. Güçlü olmaktan bıktım. Boğuşmaktan bıktım. Benim de elimde sadece babamın sözleri var. Hani ne işime yarıyor ha? Ben yine babamın küçük kızı olmak istiyorum. Ona koşup kucağına atıldım, her şeyden korunurdum. Yine öyle kaybolmak istiyorum.
Kimse baban gibi sarılamaz sana. Ama en azından bana güvenerek bırakabilirsin kendini. İstersen omzumda ağlayabilirsin. Bir şey mi oldu Yeliz?
Ben tekrar özür dilerim Orhan Bey. Size karşı çok mahcubum.
Bir daha tekrarlamayacağım bir hata olduğuna eminim Bilge. Bu arada kitabını konuşmaya şartlar el vermedi. Bilahare konuşacağız.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kal Gözde.
Güle güle.
Evet, şimdi konuşabiliriz küçük hanım. Eve neden almıyorsun diye soruyorsun bir de.
Baba ben...
Hiçbir işime yaramayacak açıklamalarını duymak istemiyorum. Bundan sonra bir dahaki çağrışıma kadar okulda kalacaksın. Fazla parayı harcayacak yer bulmakta zorlandığına göre sana bir süre harçlık da yok.